Efsane bir formatla geldim. Tamam, başlıyoruz. Şimdi bu videoyu bir daha alıyoruz. Bu video arkadaşlar testti sizin için. Isınma turuydu.
O kadar sıcak ki.
Şimdi
Evet.
Oo yandım, yandım vallahi.
işte maalesef Burak'taki vantilatörü getirmedi arkadaşlar. O yüzden bu sıcağı Burak yüzünden katlamak zorundasın.
Aktif zeka ya bu ücretsiz koş.
Tabii ki aktif zekadan. <laughs> Güldürmeyeyim mi?
Aktif zeka.
Ya Ömer abi beni güldürüyor ya.
Kavga ettiğiniz yerleri koyacağım arkadaşlar bu arada.
Evet, o daha güzel olur zaten.
Aynen. Evet evet.
Burak Allah kolaylık versin kardeşim ya.
<laughs> O kadar çok konuştu ki
<laughs>
Oğlum çocuk üç tane videoyla üç tane ses kaydıyla uğraşacak.
neyi nasıl keseceğim bilmiyorum.
Hepsini teker teker alt üst tek plan.
Evet ya.
Burak'ın işi çok zor ya.
Çok zor ya.
Burak artık eve kilitlendi. Yapacak bir şey yok. Burak yakında intihar edebilir abi.
<laughs> Ay elim aç.
Sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz.
Yorumlarda yazın hani. Ellerin çok güzel, neler yapabiliyorsun. <laughs>
Tophanelik.
TikTokçuyuz abi, çok belli oluyor mu vallahi ya? Abi sen bana bakma, ben orada <laughs> yorumlara yazın diyorum, ağzıma okuyorum. Bu sefer kanka farklı bir şey yapacağım. Hadi üç, iki, bir.